Ben Bay Moloz. Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Zınk zınk aklınızı alacağım, bölgede kalacağım dedim değil mi? Bey Moloz TikTok'umu kapattınız. Niye kapattınız? Ha? Çanakkale ruhu dedim değil mi? Bir olun birlik olun dedim değil mi? İdeolojiler ve partiler Siyonizmin fitnesi dedim değil mi? Televizyonda iktidar yalakası, muhalefet yalakası, gazetecileri dinletip algı yaptınız. Ulan 100 seneden beri mehter takımı gibi iki ileri bir geri yapıyorsunuz. Ha? Lan gençliğin hali ortada, ben çöpçüyüm, sokaklardayım, konuşuyorum lan. Esnafıyla konuşuyorum, emeklisiyle konuşuyorum, işçisiyle konuşuyorum, gençleriyle konuşuyorum. Ha? Allah lillah için yapıyorum. Çanakkale ruhu adına yapıyorum. Caddelere, sokaklara hizmet için sapıyorum. Ben Allah'a tapıyorum ya. Ha? Ya neyiniz var? 100 seneden beri sen ben kavganızdan başka neyiniz var? Gelen iktidar zengin oldu, yancısı zengin oldu, ihaleci zengin oldu, gitti. Zınk zınk aklınızı alacağım. Gelen belediye başkanı zengin oldu, yancısı zengin oldu, iktidar, ihaleci zengin oldu, gitti. Vatandaşa ne dediniz abi? Ha? Tavanın dibinde kaldıysa yala. Selam söylesin bölgeden bizim süpürgeci Pala. Ha? Var mı elinde mala? Al biraz da sen oyna ya. Zınk zınk. Lan kravatlı zübükzadeler, sizin 100 senede yapamadığınızı ben 2,5 senede yaptım be. Nasıl yaptım? Ulan benim videolarımın alayını Esenler halkıyla yüzyıl halkı çekti. Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Pomayla, Romanıyla, göçmeniyle, Arabıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle. Beraber Türkiye olduk ulan. Beni onlar Bay Moloz yaptılar be. Ha? Sizin 100 senede yapamadığınızı yaptım lan ben 2,5 senede. Ama siz benim TikTok kanalımı kapattınız. Niye?